Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün henüz çıkmamış fakat potansiyeli çok yüksek yüz x e, gem olabilecek bir projeyi tanıtacağım arkadaşlar. Bu proje Z K Sync bir protokol, Layer iki, Ethereum Layer iki ve şu ana kadar dört yüz elli sekiz milyon dolarlık yatırım almış, bakın burada. Ve henüz piyasaya çıkmadı ve çıkış tarihi belli değil fakat yakın zamanda piyasaya çıkacak. Yani tahminimce bir Eylül-Ekim gibi piyasaya çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü, e, şu an faal duruma geçmek üzere, son, e, roadmap'te son kısımlarda artık. Sitesine bakarsak ölçeklendirme, daha sonra hiper ölçeklenebilirlik, güvenlik, plus plus, E R A gibi Z K toplamaları Ethereum'un güvenliğinin yüzde yüzünü devralabilen tek ölçeklendirme çözümüdür. Ama teori yeteri değil. Z K Sync E R A'yı pratikte açık ara en güvenli Layer iki yapmak için yukarıda ve öteye gitmeye kararlıdır diyorlar. Ve aşağılara doğru indiğimizde U X için yepyeni bir çağ diyor. Birlikte sınırları zorlamak diyor. Chainlink, SushiSwap, Uniswap, Aave, Argent, OneInch, Gnosis ve Curve dahil olmak üzere iki yüzden fazla proje Z K Sync Era'da devreye almak için ilgilerini kaydetti. Yani iki yüzden fazla proje, e, Z K Z K Sync'in ekosisteminde arkadaşlar. Bakın açalım ekosistemini. iki yüzden fazla proje, e, ekosisteminde. Bakın bunlar hepsi Z K Sync'in ekosisteminde olan projeler arkadaşlar bunlar. Bazıları, e, şu an live, yani, e, hayata geçmiş projeler. Mesela şu O K X Wallet Live, DeBank Live, Seller, Math Wallet ve aşağıda bakın bir sürü proje var. Böyle A'dan Z'ye kadar gidiyor aşağıya doğru. Bunu incelersiniz, bakarsınız arkadaşlar. Ben buraya geçiyorum. Daha sonra burada ekosistemi, ekosistemi geçiyoruz ve burada yatırımcıları var arkadaşlar. Blockchain Capital, Dragonfly, Ethereum yatırım yapmış, A on altı Z, e, Hashed, Bybit, O K X, daha sonra Coinbase, Decrypt Capital, Parafi, Crypto nokta com, one K, Huobi gibi çok büyük firmalar yatırım yapmışlar arkadaşlar. Zaten başta söylediğim gibi ne kadardı? dört yüz elli sekiz milyon dolarlık bir yatırım almış.
Güven çok büyük bu projeye. Ve daha sonra arkadaşlar bakın Twitter adresine bakalım. Twitter adresinde bir nokta bir milyon takipçisi var. Henüz piyasaya çıkmamış olmasına rağmen bir nokta bir milyon takipçisi var. Burada Z K Sync ile ilgili bilgiler var arkadaşlar. Diğer blockchain'lerle karşılaştırmalar var. Layer ikilerle karşılaştırmalar var. Ve burada ekosistemi var. Ekosistemindeki projeler var burada. Bu projelerde işlem yapmak, e, airdrop şansını artırıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben, e, SyncSwap'ta bazı işlemler yaptım. Velocore'da işlemler yaptım. SpaceFi'de işlemler yaptım. Daha sonra buraya baktığımızda aylık veriler var burada. T V L yani, e, toplam T V L'de ilk beştekileri göstermiş burada. E, SyncSwap altmış üç milyon dolar ile birinci sırada bu, e, Z K Sync'in ekosisteminde. Mute.io yirmi bir milyon dolar T V L yapmış. Izumi on üç milyon dolar. Reactor Fusion on milyon dolar. Velocore sekiz milyon dolarlık bir T V L yapmış. Daha sonra buraya baktığımızda Z K Sync Lite, e, diğer tokenları swap yap-, yaparken sıfır nokta sıfır sekiz dolar ücret çıkıyor. Ethereum gönderirken sıfır nokta sıfır üç dolar. Arbitrum One'da Ethereum gene sıfır sıfır üç. Op-, Optim-, Optimism Mainnet'te gene sıfır sıfır üç. E, Z K Polygon, Polygon gene sıfır sıfır üç. Starknet sıfır on yedi. Ve ücretler çok düşük Z K Sync'te. Onu gösteriyor. Burada e, total T V L'de birinci sırada, ikinci sırada, üçüncü sırada ve onuncu sırada kimler var? on, e, projeyi sıralamış arkadaşlar. Layer ikiler içerisinde. Ethereum Layer ikiler içerisinde ilk onu sıralamışlar arkadaşlar T V L'de. Birinci sırada Z K Sync Era var. dört yüz otuz beş milyon dolar kitlenmiş Z K Sync Era'da. İkinci sırada D Y D X var. üç yüz otuz yedi milyon dolar kitlenmiş. Ve üçüncü sırada Starknet var. yüz yedi milyon dolar kitlenmiş. Dördüncü sırada Loopring doksan bir milyon dolar kitlenmiş. Ve beşinci sırada Z K Sync Lite var. seksen milyon dolar kitlenmiş. Daha sonra da Polygon, Linea, Z K Space, Aztec ve DeGate var arkadaşlar. E, Layer ikileri sıralamış burada. Total Value Locked'a göre, toplam kilitlenen miktarlara göre ve Z K Sync gerçekten dört yüz otuz beş milyon dolar, e, büyük bir para. Bu miktar kilitlenmiş arkadaşlar Z K Sync Era'da. E, sitesi, e, Twitter'ına baktık arkadaşlar. bir nokta bir milyon takipçisi var. Burada da bir haber var arkadaşlar. Ethereum Layer iki Z K Sync Era'nın kilitli değeri beş yüz milyon doları aştı diyor. Ve kilitlenen toplam değer bir haftada yüzde on iki arttı. Yani her geçen gün ilgi artıyor Z K Sync'e. Ee, burada MetaLabs'in Ethereum'u ölçeklendirmeyi amaçlayan sıfır bilgi yani Zero Knowledge toplaması Z K Sync Era sermayeyi hızlı bir şekilde çekmeye devam ediyor diyor. Bu Z K Sync Matter Labs'in bir ürünü arkadaşlar. Z K Sync'te iki yüz yirmi binden fazla Ether, Ethereum veya yaklaşık üç yüz yetmiş sekiz nokta üç milyon dolar, yaklaşık yüz yirmi bir milyon U S D C ve on dört nokta kırk üç milyon M U T, yedi nokta elli üç milyon dolar değerinde kilitliydi diyor. Günlük aktif adresler son dört haftada ortalama yüz yetmiş beş bin olan Mayıs ayından bu yana istikrarlı bir şekilde arttı. Burada gene arkadaşlar şeyler var. Ee, bir kıyaslama yapılmış T V L'de. Bu mor olan Polygon, açık mavi olan Starknet ve koyu, e, mavi olan da Z K Sync Era. Ve T V L'de baktığınız zaman şu Polygon'un grafiği, e, Starknet şu Polygon'u geçmiş ve Z K Sync de en üstte bakın arkadaşlar. E, T V L'de bu ikisini birden geçmiş. Yani bayağı bir güçlü şu anda Z K Sync. Evet, gördüğünüz gibi yani Z K Sync henüz piyasaya çıkmamış olmasına rağmen böyle emin adımlarla ve güçlü adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Bunu airdrop olarak alabilirseniz arkadaşlar süper olur. Airdrop olarak alamazsak böyle ön satıştan alabilirsek harika olacak. Çünkü önümüzdeki boğa sezonunda, e, çok büyük yükselişler yapacağına inanıyorum Z K Sync'in. Büyük bir potansiyeli var. E, ben, e, boğadan önce bunu size haber vermek istedim. E, buna göre siz de planlarınızı yaparsınız arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.